Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Hercai'nin parlayan yıldızı, sevilen oyuncusu Ebru Şahin'le beraber yeni videomda hoş bulduk. Başarısıyla göz önünde bulunan oyuncumuz hayranları tarafından seviliyor ve izleniliyor. Hercai'nin hemen ardından Destan dizisinin başrolüne çekilen Ebru Şahin'den yeni kareler geldi. Ebru Şahin'den gelen yeni kareleri buyurup kanalımda seyredebilirsiniz. Şimdiden sizlere iyi seyirler. Güzel arkadaşlar, videomu izlerken kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.